Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Meloncular ikinci bölüm, ikinci sezon ikinci bölümü. Hadi başlayalım. Ama başlamadan önce, önce like atmayı, abone olmayı veya yorum yapmayı unutmayın. Şimdi eh, karnım ağrıyor. Hı. Au. Hemen kırmam lazım. Ya Allah, bismillah. Ayağım kırıldı. Eh. Kırdım. Ne oluyor? Arkadaşlar uyanın. Gel buraya. Eh. üç saat sonra. Eh, ya bu bizim siyahlı nerede ya? Sabah erkenden kalkmıştır, bir yere gitmiştir, neyse ya. Hadi dostum kalk. Tamam kalkıyorum. Eh, hemen dur kalkıyorum. Eh. Dur yukarıdakileri de uyandıralım. Dang dang dang. Eh, hadi kalk lan. Tamam kalkıyorum ya. Merhaba hadi. Ya ben bu siyahlıyı göremedim ya. Ben de göremedim. Sen de kalk. Eh, ya çok uykum var. O siyahlı nerede? Evet, siyahlı nerede ya? Vallahi o çizgili adamı ben hiç tanımıyorum. Ben de tanımıyorum. Biz tanıyoruz değil mi? Evet. Aa, yukarıdan eşyalar düşüyor. Eh. Aa, admin bize şeyler verdi. Ehem, ehem, ehem. Bunlar sizi savaşmak için verilmişler. He, admin bizi bu savaşmak için verilmiştir diyor. Anladım. Ben bunu eh. Ben de bu testereyi. Eh. Gel elime. Eh. Eh. Dur. Ya niye saplıyorsun ya? Çek onu. Ben de şu bu bıçağı alıyorum. Diğerinde o bıçak kaldı. Eh. Ya niye su? Eh. Evet hadi hepimiz aldık. Hadi ben bu evi yıkayayım şimdi.
Eğer arkadaşlarınızı istiyorsanız bana bir milyon dolar verin. Fırsat varken hemen bunu bıçaklayayım. Ha? Eh. Öl. Öl. Ben ölmem ki. Ee. Hani ölmezdin ha? Ha? Hani ölmezdin? Neyse ya. Birinci engel aşıldı. Aa, bana saplama, ona sapla. Ya ben buna dokunmayayım. Eh. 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 Ya sistemde error mu var ya? Galiba sistemde hata var. Evet, sistemde hata var. beş dakika boyunca böyle kalacaksınız çünkü server'ın panelleri gitmiş. Kanka ne edeceğiz? Ya bilmiyorum ya. beş dakika sonra. Şimdi hareket edebilirsiniz. Yeah, hareket edebilirim artık. Ih. Görüşmeyeli uzun zaman oldu ha? Aha, aklıma ses geldi. Şeytan diyor ki al emaneti sık kafaları. Ben de aldım emaneti sıktım kafalarını. Ya dur. Sıktım kafalarına. Sıktım kafalarına. Kanka vallahi çok güzel yaptın ya. <laughs> En azından bu iyi yarıyor. Daha iyi ve daha güzel. O yüzden ben bunu seviyorum. Hadi gidelim. Aa, bunlar da sürü kadar gelmiş. Şeytan diyor ki al emaneti sık. Dur. Al emaneti sık kafalarına. Ölmüyor bu. Eh. Eh. Ayağımdan vuruldum. Aa. Ah. Ayağım. Eh, hepsini öldürmeye başardım.
He, he. Aa, ne? Aa, aklıma bir şey takıldı. Aa, bu arkadaki ne zaman ölme? Ya iki dakika bir uyuyayım dedim ya. Benim aklıma bir şey takıldı. Sistem diyor ki diyorsa. Biz oyunun içerisindeyiz. Nasıl biz bu oyunun içerisindeyiz? Evet, biz bu oyunun içerisindeyiz. <clears throat> Demek server, serverda bir hata olduğunu düşünüyorsunuz. Veya siz bir oyun olduğunuzu düşünüyorsunuz değil mi? Ama öyle diyorsanız bir boss'la yüzleşeceksiniz. Ve hepinize buna ihtiyacınız var. Kanka bizi hatırlamıyor musun? Ben kanka manka bilmem. Ya Allah bismillah. Aa, o, o söz yine aklıma geldi. Al emaneti, sık kafalarına. Ne yapıyorsun? El. Eh, ben kolay kolay ölmem. İyi o zaman kolay kolay ölmem diyorsan. Şimdi son hamlemi yapacağım. Eh. Hadi bunu otomatiğe alayım. Ya Allah bismillah. Tak. Aa! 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 Ee. Ee. Kanka. Aa. Ya arkadaşlar elime bağlayabilecek var mı? Ben onun yanına giderim. Kanka. <laughs> Dostum iyi misin? <laughs> Çok kötü. Evet, boss yenmiş oldunuz. Şimdi sizi çıkartıyorum. Şık. Aa, üstüm yine değişmiş. Aa dur, şimdi serverdan çıktık mı? Nasıl? Dur kendimi. E, bir şey olmadı. Evet, bu size son değişim olacak. Artık serverdan, yani artık gerçek dünyadasınız. Den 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 den. Meloncular ikinci sezon ikinci bölüm sona erdi.
Arkadaşlar size bir spoiler vereyim. Ee, üçüncü bölüm e, Kurban Bayramı ile ilgili olacak. Neyse hadi. Bay bay. Bay bay.